Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber ekler tarifi yapacağız. Şimdi malzemelerimi gösteriyorum. Ondan sonra başlıyoruz. iki yüz kırk gram suyumuz, yüz gram margarinimiz, yirmi beş gram şekerimiz, dört gram kadar tuzumuz var. Başlıyoruz. Tenceremize şekerimizi, yağımızı, tuzumuzu ve suyumuzu alıp kaynayana kadar altı açık bir şekilde karıştıracağız. Şimdi bunları karıştıracağız. Kaynar vaziyete geldiğinde unumuzu ekleyeceğiz. Karıştırıyoruz. Bunlar eriyecek. Unumuzu ekledikten sonra biraz daha karıştırıp kapatacağız. Erimeye başladı. Ama kaynaması gerekiyor. Bu arada tabaklarımızı buraya alıp kendimize çalışma alanına gidelim. İlk yaptığımda çok güzel olmuştu. Umarım şimdi olur. Şimdi sıvı karışımımız eridi. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra unumuzu atıp hızlı hızlı karıştıracağız. Ve sıkma torbamıza yerleştireceğiz hamurumuzu. Bekliyoruz. Bu sırada ben kullanacağımız kabı alayım. Buraya koydum. Evet, kaynamaya başladı. Tamamen kaynadığını görünce atacağım. Evet, kaynıyor. Unumuzu alıyorum. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş beş gram un. Ve unumuzu atıyoruz. Hızlı hızlı karıştırmayı ihmal etmiyorsunuz. Öyle tok bir kıvam olacak. Bunu karıştıracağız, karıştıracağız, karıştıracağız. Şimdi olacak. İyice karıştırıyorsunuz. Artık altını kısabiliriz.
Biraz bilek gücü istiyor arkadaşlar. Bakın hamurumuz kendini gayet iyi topladı. Bakın çok güzel bir hamur elde ettik. İyice topladık. Şimdi hamurumuz olduğunu düşünüyorum. Bunu buraya koyalım. Şimdi size hamurumuzu göstermek istiyorum. Böyle bir hamur. Bu hamurun soğuması lazım. Soğumazsa en önemli püf noktalarından biri, hamurumuz soğumazsa yumurta kokar ve yiyemezsiniz. O yüzden hamurumuzu çıkarttığımız kaba çeviriyoruz. Bunu da atalım. Şimdi hamurumuzu soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra yumurtalarımızı katarken görüşürüz. Arkadaşlar şimdi soğuyan hamurumuzla beraber eldivenimizi takıp yumurtalarımızı tek tek yedirmeye başlayacağız. Bu yüzden eldivenimizi takıyoruz. Evet. Şimdi en önemli şeylerden biri ekler yaparken yumurtaları tek tek kırmak. Birinciyi yedirmeden diğerini kırarsanız yumurta kokar ve hiçbir şey yiyemezsiniz. Yani ekler mahvolur. O yüzden bunu iyice yedirdiğinizden emin olunca diğer hamura, hamura diğer yumurtaları katabiliriz. Evet, yedikçe zaten hamur tok bir kıvam alıyor. Ve eldivenimizi aşağı çekiyor. Siz buna dikkat ederek de. Birinci yumurtamız hamuru yedi. Eldivenimizi çıkartıp ikinci yumurtamızı kırıp onu da yedireceğiz. Evet, tekrardan eldivenimizi takıyoruz. Böyle tek tek yedirerek ilerleyeceğiz.
Hamurunuzun yediğinden emin olunca üçüncüyü de kırabilirsiniz. Zaten yedikçe uzayan bir kıvam alıyor böyle. Evet, yumurtamızı da hamura yedirdik. Tekrardan eldivenimizi çıkartıyoruz. İnşallah. Şöyle. Ve üçüncü yumurtamızı da kırıyoruz. Ve son kez eldivenimizi çıkartıp son yumurtamızı hamura, hamurumuz kıvam almaya başladı. Çık bakalım. Çok kötü oldu. Tabii eldivenimiz yapış yapış oldu. Evet. Sonuncu yumurtamızı kırdık. Bundan sonrası tamamen yedirmeye bağlı. Hamurumuz oldu. Şimdi bunu sıkma torbasına yerleştirip sıkmaya başlayacağız. Elimi yıkadım. Biraz ortalığı topladım. Şimdi sıkma torbama hamurumu alacağım. Önce hamuru şöyle alın. Zaten sünen bir hamur, bu bulaşan bir hamur. Ondan sonra sol elinizle ve baş parmağınızla hamuru çekin. Daha sonrasında tekrar düzeltip böyle böyle devam edeceğiz. Döktü düştü. Tekrardan hamurumuz bitene kadar içine alıp koyuyoruz. Daha sonrasında şuradakileri de topluyoruz. Bütün hamurunuzu toplayın. Hamurun sakız gibi bir kıvamı olduğu için zaten çok bulaşık kalıyor.
Bütün hamuru sıktık, koyduk ama burada leğenimiz yine de dursun. Çünkü sıkarken herhangi bir şeyi de bunun içine sıkıp tekrardan deneyebilirsiniz. Şimdi e, tepsimizi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ve en zor şeylerden birine başlıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel yaparız. Kendinizi sıkmadan hamurunuzu sıkıyorsunuz. Ama olmadı. Buralar ay. Tamam. Aralarında açıklık bırakıyoruz. Çünkü kabarınca birbirlerine yapışmasın. Şimdi hamurlarımızı sıktım ve bunları yüz doksan derecede yirmi beş dakika pişireceğim. Fırına koyduktan sonra yirmi dakika kesinlikle açmayın. Eğer sönerse bir daha kabarmaz hamurlarımız. Az sonra görüşürüz. Eklerimiz fırındayken biz de eklerimizin içi için krema yapıyoruz. Bunun için iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım ama siz fark etmez. Bir çay bardağı şekerimiz. Bunları bir karıştırıyoruz. Ben genelde böyle yapıyorum. Bunları karıştırdıktan sonra sütümüzü katıyoruz. Sütümüz beş yüz mililitre. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Sütümüzü kattıktan sonra ocağın altını yakıyoruz ve karıştırarak pişiriyoruz.
Bu sırada ekleri tabii fırında unutmayın. Kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı tereyağımızla bir paket vanilyamızı içine katacağız ve kremamız hazır olacak. Ama ben ocak değişikliği yapacağım şimdi. Çünkü erken kaynamasını istiyorum. Bu sırada eklerimi kontrol ediyorum. Daha olmamış. Kremamız katılaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi kaynayacak. Evet. Böyle çok güzel kıvamlı bir krema oluyor. Kısıyoruz. Kıstıktan sonra tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağdan sonra bir paket vanilya ekliyoruz. Ve bunları karıştırıyoruz. Sonra kremamız hazır. Böyle sünen bir krema olacak. Tekrardan açalım. Son kez kaynasın ve kapatalım. Gördüğünüz gibi kremamız hazır. Kapatıyoruz. Şimdi fırında bakacağım. Eklerlerimiz olmuş gözüküyor. Bir iki üç dakika sonra eklerlerimizi çıkartacağız ve o zaman kremayı eklerleri sıkarken görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi eklerimiz hazır. Çıkartacağım ve çıkarttıktan sonra da kremayla süsleyeceğiz. Sonrasında çikolata sosumuzu yapacağız. Evet, sizle beraber çıkartıyorum ben de. Oo, gayet güzel kabarmış. Evet arkadaşlar, şimdi eklerlerimizi bir tabağa aldım. Keseceğim. Ondan sonra kremamızı sıkacağız tekrardan. Yarısından kesiyorsunuz. İçine kremayı sıkıp tekrar şapka gibi kapatacağız. Böyle böyle eklerlerimizi kesiyoruz.
Arkadaşlar şimdi kremamız hazır, eklerimiz de hazır. Ben bunları sıkacağım. Sonra sunumda görüşeceğiz. Başlıyoruz. Bol bol sıkın. Ekler bilerek bulaşan bir şey zaten. Bulaşarak yiyeceğiz. Bulaşmadı. Böyle içi dolana kadar sıkıyorsunuz. Daha sonra üstüne çikolata sosu dökeceğiz. Evet, ben bunları bitireyim. Çikolata sosumuzun yapımında görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi çikolata sosumuzu yapmaya geçiyoruz. Öncelikle bir su bardağı sütümüzü, bir fincan şeker, bir yemek kaşığı nişasta. Ben yine mısır nişastası kullandım. Bir çorba kaşığı kakao. Ocağımızın altını açıyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Bunlar kaynamaya başlayınca seksen gram bitter çikolatayla bir yemek kaşığı margarin katacağız içine. Margarin katma sebebimiz çikolata sosumuza parlaklık vermesi. Ben bunu karıştırmaya devam edeyim. Sunumda görüşürüz. Eklerimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.